LaMif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Şöyle kısaca bakalım. Benimle uyumlanan yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. Bakalım Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Önce aşk ilişkiler diye bakalım. Bakalım. Ben kartları karmıştım. Şöyle bir de sizin yanınızda kardım. Kupa altılısı, İmparator, Kupa uşağı, Kupa yedilisi. Şimdi sevgili yengeçler, iş hayatıyla ilgili, şimdi ben aşk olarak, evet aşktan başlayalım, pardon. Kupa altılısı. Şimdi çok, siz aşka çok değer veriyorsunuz ama hep hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki insan bunu çok hak etmiyor olabilir. Siz ciddi olarak yani hani diyorsunuz bu benim partnerim, ben bununla devam ederim. Ama işte karşı taraf ya size güvenemiyor ya da hak etmediğiniz insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Tılsım Kraliçesi, Değnek Prensi, <clears throat> Değnek Üçlüsü, İmparatoriçe, İmparator, İmparatoriçe. Bakın şimdi artık siz yerleşik bir düzene geçmek istiyorsunuz. Yani temeli sağlam olan, sizi anlayacak, hani geleceğinizi onunla şekillendireceğiniz, hani zaten ciddi düşünüyordunuz ama daha da ciddi. Hani şimdi Mayıs ayında bunun kararını alıp ileride ya da Mayıs ayında evlenme teklifi edecek olan ya da evlenme teklifi alacak olan yengeçlerimiz olabilir. Bakın görüyor musunuz? Burada şimdi şöyle de bir şey var. Aile bireylerinden biri, anne, teyze, kayınvalide ya da karşı tarafın işte annesi vesaire. Bu insanla ilgili bir önünü görememe durumunuz olduğu için ya da olabilir. O nedenle biraz kendi önünüzü göremiyor da olabilirsiniz. Ama bunlar sizin zannetmeleriniz. Yani öyle bir şey yok. O nedenle önünüzü görebilirsiniz. Bakın İmparatoriçe'de bolluk berekettir. Bolluk bereket gelecek hayatınıza. Sizin hayatınızda gelecek olan partnerle. Ama yine sizin en büyük korkunuz aldanmak, aldatılmak. Hem partnerle ilgili, hayır duman sakın çıkma. Hem de yani geleceğinizi göremiyorsunuz. Yani aileyle ilgili bir sıkıntınız var. O yüzden sizin gelecekle ilgili adım atma konusunda bir sıkıntınız var. Çünkü neden adım atamıyorsunuz? Yani belki hoşlandığınız, evlenme teklif edeceğiniz biri var ya da bir aşka başlamak istiyorsunuz ama aileyle olan sıkıntılar, önünü görememe, aile bireylerinde kadın erkek, anne baba, kardeş, bunlarla ilgili yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar sizin adım atmanızı engelliyor. Adım atamıyorsunuz arkadaşlar. Peki bununla ilgili astroloji kehanet kartlarının size önerisi nedir?
Oğlak, tutkularımı korkusuzca besliyorum. Neptün retrosu, yanılgılara karşı koyuyorum. Çok güzel, harika çıktı. Lilith, yoluma duygusal bir yara çıkmak üzere. Şimdi şöyle, evet, siz sağlamlık isterken hep böyle yanılıyorsunuz ve hayatınızdaki kadın figürler, yani bu partner, ailedeki figürler, partnerin yakınındaki bayan figürler kıskançlıktan ya da başka sebeplerden kaynaklı olarak sizi sıkıntıya sokuyor olabilir ve sizi yaralıyor olabilir. Buna dikkat edin. Şimdi burayı toplayıp aklınızdaki kişiyle ilgili soralım bakalım. Aklınızdaki kişinin size olan duygu ve düşünceleri nelerdir? Evet. Aklınızdaki kişi tutun. Sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. Asılan adamla açtık. Kılıç dokuzlusu. Kule. <laughs> İnanamıyorum ya. <laughs> Tılsım onlusu. Şimdi ya çok hani kusura bakmayın güldüm ama hayatınızda önemli bir devrim oluşmak üzere ama siz bunun için hani demin de Lilith çıktı ya, karşı taraf sizinle ilgili şöyle düşünüyor. Yani bu insan çok sıkıntılı. Yani yakıp yıkan, kızdığında yakıp yıkan, işte sürekli tetikte olan, acaba beni aldatırlar mı, aldanır mıyım, şöyle mi böyle mi, böyle, sizin böyle bir insan olduğunuzu düşünüyor ve sizinle bir gelecek düşünemiyor yani. Hani onunla olmaz diyor. Yani ben tılsım onlusu biliyorsunuz ailedir. Yani onunla aile kurulamaz gibi bir düşüncesi var maalesef. Buna dikkat edin. Niye böyle düşündürtüyorsunuz? Kılıç ikilisi, araba, değnek üçlüsü, kupa altılısı. Yani sizin de yine değnek üçlüsü çıktı. Yani sizin de yola çıkmakta kararsızlığı var, cesareti yok. Hep kupa altılısı. Yani onunla bir hayata başlarsam pişman olur muyum, geçmişi özler miyim diye, yani size güveni yok kısacası. <laughs> Kusura bakmayın, size güveni yok. Peki bu insanla ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? Yani şunları sizin için düşünen, yani siz böylesiniz diye demiyoruz. Yani demiyorum. Kartlar o insanın duygu durumunu, düşünce, size karşı düşüncelerini söylüyor. Yani size güvenemiyor. Demek ki güven veremiyorsunuz arkadaşlar. Akrep, neyi bilme ihtiyacınız var dedik bu insanla ilgili. Akrep, kendimi değiştirmeyi ve yeniden doğmayı kabul ediyorum. Yani demek ki sizin biraz kendinizi revize etmeye ihtiyacınız var. Neptün, hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Evet, yani şimdi bu duyguları yaşatan insana karşı siz kendiniz diyeceksiniz ki ya ben demek ki dışarıdan böyle görünüyorum ya da partnerime güven veremiyorum. O zaman hayalle gerçek arasında, yani ben korkularım gerçek mi değil mi? Bunun bir ayrımını yapmam lazım. Kendimi değiştirip dönüştürmem lazım. Yani daha çok olgunlaşmam lazım. 11. ev, yeni bilgilere kendimi açıyorum. Demek ki biraz dediğim gibi kendinizi <clears throat> yeni bilgilere, yeni insanlara, yeni düşünce yapılarına açmanız gerektiğini öneriyor kartlar. Şimdi burayı toplayalım sevgili yengeçler. Şimdi para, iş, kariyer konularına gelelim. Kolektifte benimle uyumlanan yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. Para, kariyer ve iş konularında sizi neler bekliyor? Çok güzel. Aşıklar, kupa kraliçesi, kılıç üçlüsü, ay. Evet, benimle uyumlanan arkadaşlarım birçoğu spiritüel konularla ilgileniyor olabilirler. Bir kısmı ya da kupa kraliçesi, kupa kralı. Tılsım beşlisi, kader çarkı. Bir de şunu açalım. Kılıç ikilisi. Değnek ası, kupa dokuzlusu ve kupa onlusu. Şimdi geçmişte, yakın geçmişte acaba doğru işte miyim, doğru yerde miyim? Hayallerimi öteliyor muyum, erteliyor muyum? Hayalimdeki iş bu mu? Ben ne yapıyorum diye çok kafa karışıklığı yaşamış olabilirsiniz. Çok derinsel olarak. Ama şimdi kadersel olarak bu yollardan geçmeniz gerekiyormuş ki kendi yeteneklerinizi ortaya çıkartıp şöyle bereketli bir ortama geçmeniz için, yani işle ilgili, parayla ilgili, mutlu olacağınız iş, para kazanacağınız iş, yeteneklerinizi göstereceğiniz işe geçiş yapmak için, buraya ulaşmak için şu sıkıntılardan geçmeniz gerekiyormuş. Şimdi zaten yakın zamanda sizin parasal sıkıntılarınızı geride bırakacağınız güzel bir, yani yetenekleriniz doğrultusunda olacak olan güzel bir haber gelecek. Evet, siz burada şunu düşüneceksiniz. Var olan işimde devam mı edeyim yoksa bu işe geçeyim mi? Tam da bu benim hayalimdeki bir işti ama nasıl olacak ki diye. Bakalım bu kararsız kaldığınız Durumda kartlar size ne öneriyor? Yani böyle bir ikilemde kalacaksınız. Bakın Tılsım Kraliçesi açılımlarda çok çıktı. Çünkü herkesin sabit, güvenli alanda para kazanmaya ve sabitliğe ihtiyacı var. Maceranın zamanı değil. Şimdi kartlar size diyor ki, şimdi kararsız kaldığın müddetçe şu olumlu şeyleri, fırsatları kaçırabilirsin. O nedenle kararsız kalma. Yani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Şimdi burada güzel bir dönem sizi bekliyor. Çünkü kadersel plandan da korunuyorsunuz. İlahi plandan korunuyorsunuz. Şimdi iş, para, kariyer konusunda sizi ne tavsiye ediyor astroloji kehanet kartları? Bir de buna bakalım. İkizler. <laughs> İkizler de çok genelde kadınları çok kararsızdır. İletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Akrep, kendimi değiştirmeyi ve yeniden doğmayı kabul ediyorum. Vertex, kaderimi elime alıyorum. Şimdi zaten şurada kader çarkı da çıkmıştı. Sizi değiştirecek, dönüştürecek yeni bağlantılar, imzalar kader kapısıyla beraber önünüze açılacak. Bu fırsatları iyi düşünün, iyi değerlendirin. Bunun için bireysel danışmanlık da alabilirsiniz. Alamıyorum, almak istemiyorum, param yok vesaire ya da almak istemiyorum falan filan diyorsanız kalbinizin sesini dinleyin. Kalbinize sorun, bu iş benim için iyi mi? Eğer olumlu bir cevap geliyorsa kalbinizden iyidir. Eğer işinizi değiştirmek ya da o işe gitmek istemediğinizle ilgili huzursuzluk varsa o zaman o iş iyi değildir. Kalbinizin sesini dinleyin. Çünkü siz yengeçsiniz, su grupları her zaman ilahi plandan korunurlar. Şimdi geldik aileye. Evli olanlar buna göre dinlesin. Bekar olanlar buna göre dinlesin. Herkes kendi aile durumuna göre dinlesin. Ailede sizi neler bekliyor? Kılıç sekizlisi. Evet, tılsım dokuzlusu. Kupa ası. Kupa, <clears throat> pardon, <laughs> sesim çıkmadı. Kupa altılısı. Ben önceden böyle seslerle ilgili sıkıntıları kesiyordum. Ama bu sefer videolar hem yani videoları hani kurgusunu yapmak diyelim kısaca. O kadar sıkıntı oluyordu ki ben hem video çekmekten soğudum hem de zaman kaybediyordum. O yüzden artık kusura bakmayın. Böyle arada bir aksırıp tıksırıyoruz. Şimdi bakın, aile konusunda kendinizi o kadar sıkışmış hissediyorsunuz ki ve büyük bir yük de almışsınız üzerinize. Yani kendinizi ailenin babası gibi, annesi gibi hissediyorsunuz. Bakın zaten yengeçlerin bu yengeçleri ay yönetir, ailedir yani. Bu aşırı hani gelin gelin tepeme binin, bütün sorunları ben çözerim düşüncesi, siz hep kendinizi bu anlamda hep fedakarlık, hep fedakarlık sıkıntı oluşturuyorsunuz.
Şimdi ama hiç endişelenmeyin. Çok güzel bir dönem siz geliyor ama korkularınız da var. Yani aileyle ilgili yine ilk açtığımda hani anneyle ilgili bir sorun ya da anne, teyze, işte kız kardeş, kayınvalide, artık herkes kendi durumuna göre dinlesin. Bu insanla ilgili bir sıkıntı, yani bu insanın bir sıkıntısı var anlaşılan. Siz bu insana bir olgunlukla, bilgelikle bir destek vermek istiyorsunuz ama pişman olmaktan korkuyorsunuz ve uykusuz geceleriniz var. Peki pişman olacak mısınız? Hemen şuraya bir kart açalım. Pişman olacak mısınız? Yani kartlar evet pişman olacaksın diyor. Bakın asa sekizlisi, büyücü, güneş, tılsım uşağı. Yani şimdi şöyle, bu insanın kendi gücü kendine yetiyor aslında. Sadece demek ki bir omuz verilecek. Burada da pişman olmayacağınızı, barışçıl ve bereketli bir dönemin geleceğini. Demek ki siz belki de sonbahara kadar bu insana biraz hani bilgi anlamında olur, başka yani hangi konuda yardım edeceksiniz yani bu insanın biraz desteğe ihtiyacı var demek ki. Ama pişman olmayacağınızı, çünkü bu insanın da kendisine ait bir bilgisi, becerisi olduğu gösteriyor. Sadece demek ki kısa bir dönem bir desteğe ihtiyacı varmış. Bunu da vermelisiniz. Ya da vereceksiniz zaten. Hani her şeye rağmen. Çünkü yengeçsiniz ya. Maalesef. Yengeçler sürekli kendilerini öne atıp feda ederler. Lütfen karşınızda bir yengeç arkadaşınız, aile bireyiniz, çocuğunuz, anne babanız varsa o insanı çok üzmeyin. Oldu mu? Çünkü o insana haddinden fazla yük yüklemeyin. Şimdi kılıç sekizlisi. Şimdi aileden devam ediyoruz. Kupa üçlüsü, değnek ası ve değnek dörtlüsü. Zaten bu da aileyi gösterir. Şimdi aile bütünlüğünü korumak, mutlu bir aile ortamı oluşturmak için ailenizle ilgili, işte ister çekirdek aileniz, ister oluşturacağınız aileniz, her neyse, bununla ilgili gerçekten çok güzel günler sizi bekliyor. Ama ilk etapta biraz sıkılacaksınız. Kendinizi, bakın kılıç sekizlisi, kılıç sekizlisi. Yani bir konuda aslında hiçbir şey öğrenmek, bilmek, duymak istemeyip her şeye sırtınızı dönüp gitmek de istiyorsunuz. Ama buna hiç gerek yok. Çok güzel günler sizi bekliyor. Şimdi aileyle ilgili astroloji kehanet kartları, eğer belirli bir konu varsa konuyu tutun bakalım. Yani size ne öneriyor o konuyla ilgili. 8. ev, birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorum. 11. ev, yeni bilgilere kendimi açıyorum. İkizler, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Evet, bu da bu şekilde bir 8. ev karma evidir. Demek ki karmadan bir sınav gelmiş. İnşallah bunu güzel bir şekilde tamamlarsınız. Öneriler de bu şekildeydi.
Şimdi sağlık konusuna bakacağız. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Emoji bile koysanız benim için yeterlidir. Çünkü kanalın büyümesini istiyorum. Evet. Sevgili yengeçler, sağlık konusuna geldiğimizde videomuz durmuş. Ama ben hepsini açmıştım. Biraz anlatmıştım da baştan anlatayım. Şimdi evet, sağlıkla ilgili bir mücadele var. Anneniz ya da aile bireyinden anne, baba, siz olabilirsiniz. Annelikle ilgili de olabilir. Bazı yengeçler anne olmak istiyordur, baba olmak istiyordur. Bununla ilgili işte bir mesela tüp bebek ya da ne bileyim bir şey yapmak istiyor, aşılama bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Bakın olmuyordur. Bununla ilgili de bir savaş verecek olabilirsiniz. Bunun dışında tansiyon, şeker, bunlara çok dikkat edin. Bir de daha önce keşke işte şu çocukla ilgili mesela bir çocuk hamilelikle ilgili bir şey vardır ama doktorlar demiştir ki bakın şunu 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 yapmayın. Bakın pişman olmamak için lütfen doktorunuzun dediklerini yapın. Çünkü burada bir pişmanlık var, üzüntü var. O nedenle özellikle hamile kalma dönemindeki her ne yapılacaksa bunlara dikkat edin. Bir de Mayıs ayında kişisel haritaların desteklemesi çok önemli tabii ki. Şeyi yapmayın. Estetikle ilgili konulara çok bunlara çok yapmayın. Çünkü bunlar da sıkıntı oluşturabilir. Evet. Bir de şimdi İkizler Burcu'nun kartı ve kılıç ikilisi, yani burada çift organlarla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İşte böbrek, yani vücuttaki tüm boğaz çakrası, yani kulaklar, gözler, yani bunlara da dikkat edin. Burada bir yani kulaklardaki sıvı ile ilgili bir sıkıntıyla bir dengesizlik yaşama sıkıntısı olabilir. Dengenizi kaybedebilirsiniz. Yani siz bununla ilgili de mutlaka doktorunuza danışın. Bunlarla görüşün. Evet, şimdi sağlıkla ilgili ne öneriyor kartlarımız? Belirli bir sağlık sorunu varsa onu odaklanarak da sorabilirsiniz. Şimdi ben bakıyorum. Neptün. Hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Ay, duygularım, ihtiyaçlarım açığa çıkarıyor. Dördüncü ev, ailemin köklerini ziyaret ediyorum. Şimdi aileden size aktarılan duygusal hani bir sağlık sorunu da olabilir. Mesela bazı hastalıklar, psikolojik hastalıklar atalardan aktarılarak gelir. Yani bu da normal bir şey. Bu da bir sınav çünkü. Yani bu da hayatın bir sınavı. Çünkü aile köklerinden gelen bir sınav olabilir. Neptün'de olduğu için bana hani bir şizofreni gibi ya da psikolojik diğer, yani bütün hastalıkları bilmiyorum da en çok bilinen şizofrendir ya. Böyle bir duruma dikkat edin. Gerekli tedavileri yaptıktan sonra sıkıntı olmaz. Kendinize dikkat edin.
Evet, şimdi burayı toplayıp genel anlamda çok merak ettiğiniz bir konu varsa bununla ilgili astroloji kehanet kartlarının size önerisini soralım. Aklınızda tutun o konuyu. Soralım bakalım. Sizi bu anlamda önerisi nedir? Siz aklınızdaki konuyu odaklanın. Astroloji kehanet kartlarının bu konudaki size önerisi nedir? Güney düğüm. Geçmişimin zincirlerinden kurtuluyorum. Vesta, içimdeki feminen maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum. Plüton, yeniden doğma zamanı geldi. Evet, bu aklınızdaki konuyla ilgili durum da bu şekilde. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bireysel danışmanlık almak için videonun sonundaki numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.